Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Her pazar olduğu gibi bu hafta da sizlere ons altın fikrimi söylüyorum. Geçtiğimiz hafta üç bin beş yüz yetmiş altı desteğim direncimi yukarı yönlü kırarsa hedefimin üç bin yedi yüz üç bölgesi olduğunu söyledim. İlerlettiğimiz zaman üç bin yedi yüz üç bölgesi gelmesi de ons altında çok güçlü bir yükseliş yaşadık arkadaşlar. üç bin altı yüz yetmiş dört bölgesini gördü. Kısa vade destek dirençlerimi de size söylemiştim. Bakın burada üç bin altı yüz yirmi bölgesiyle otuz bölgesi dirençti. üç bin beş yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz bölgesi de destekti. Bu bölgeden yükselişin deki hedefim üç bin altı yüz seksen yedi bölgesiydi arkadaşlar. Çok güzel bir yükseliş yaşadık. üç bin beş yüz yetmiş dokuzdan yaklaşık olarak doksan dolarlık bir yükseliş yaşadıktan sonra tabii ki üç bin altı yüz yirmi bölgesi dirençti, destek oldu ve bu destekte iki tur, üç tur çalıştı arkadaşlar. Şimdi kapanış üç bin altı yüz yirmide, e, üç bin altı yüz kırk ikide kapanışı yaptı arkadaşlar. Bakalım bundan sonraki hafta, yani bu hafta hangi hareketleri yapacak? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Bir de size uzun vade grafiğimi tekrar göstermek istiyorum. Çünkü bu çok önemli. Bakın beşinci dalga burada uzun dalgamız. Burada iki tane destek direncimiz vardı. Geçtiğimiz haftalarda da size bunu söylemiştim. üç bin dört yüz elli bölgesi kırılırsa bir sonraki hedefimin uzun vadede üç bin yedi yüz on yedi bölgesi olduğunu söyledim. Bunu herkes hatırlıyordur. Bir de burada üç bin yedi yüz on yedi kırılırsa dört bin yüz iki uzun vade hedefim olacak arkadaşlar. Ama bu üç bin dört, e, üç bin yedi yüz on yedi bölgesi o kadar ciddi bir direnç ki ben kırılacağını kolay kolay düşünmüyorum arkadaşlar. Gelelim şu anki fikrime. Bakın arkadaşlar, şu anki fikrim ons altında bu şekildedir. Yine aynı şekilde, e, şunu tekrar göstereyim. Kısa vadede üç bin altı yüz altı bir bant oluşturdu arkadaşlar. Yine şunu şuraya alıyorum bu kez. Şimdi üç bin altı yüz altı gidebileceği bende son destek görünüyor. Yine de üç bin altı yüz yirmi üç bin altı yüz otuz desteğini koruyor bakın. Yanlış anlaşılmasın. Ama burada üç bin altı yüz altıda sanki böyle bir iğne zamanları olur ya, bu hafta çok kritik geçecek zaten. Bir sürü haber var. O yüzden üç bin altı yüz altıya dikkatle takip edebilirsiniz. Geçtiğimiz haftada bunu salı katıla özel videoda da söylemiştim arkadaşlar. Şimdi tepede yine bu dirençler geçerli. üç bin altı yüz seksen yedi ile üç bin altı yüz doksan sekiz dirençleri yine geçerli. Ama ben bu dirençlerden şimdi şu şekilde işlem yapmayı tercih ederim.
Şimdi onsun uzun vade tepesi bende üç bin yedi yüz on yedi ise o zaman ben bu dirençlerden sattığımda stopumu üç bin yedi yüz on yedinin üstüne koymam gerekiyor. Yani üç bin yedi yüz on yedinin üstünde saatlik, günlük kapanışlar yapmalı ki ben stop olayım. Yoksa kar, kar almayı tercih ederim. Tamam mı? Herkes gibi. üç bin yedi yüz on yediden de çok güzel bir satış yapmayı planlarım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kısa vade dirençler üç bin altı yüz seksen yedi, üç bin altı yüz doksan sekiz ama buraya geçtiği geçmesi halinde üç bin yedi yüz on yedi bende son direnç görünüyor. Gelelim Elliott'ına. Elliott'ın da birinci dalga bayağı uzun, üçüncü dalga ve ile beşinci dalga eşit kabul edilir. Beşinci dalga üçten biraz kısa kalabilir arkadaşlar. Hesapladım. üç bin yedi yüz on beş bölgesi ilk dönüş yapabileceği seviyedir arkadaşlar. Şimdi dördüncü dalganın içinde miyiz yoksa dört bitti de beşinci dalga başladı mı? Bunu bu hafta açılışlarda göreceğiz. Eğer tabii ki üç bin altı yüz on dört on iki bölgeleri aşağı yönlü kırılıp üç bin altı yüz altı bölgesi gelmezse beşinci dalganın içindeyiz diyebiliriz. Yoksa dört üç bin altı yüz altı bölgesine kadar gelip ondan sonra beşi başlatabilir. Böyle bir ihtimal de var ama ben beşinci dalganın içinde olduğumuzu düşünerek bu grafiği sizlerle paylaşıyorum. üç bin yedi yüz on beş üç bin yedi yüz on yedi ons altının bende tepesidir arkadaşlar. Olur da aksi bir durum olursa kısa vadede, kısa vadeden bahsediyorum. Bakın uzun vade direncim üç bin yedi yüz on yedi ama kısa vadede olası iğnelere karşılık bu dirençleri sizlere söylüyorum. üç bin yedi yüz on beş zaten kısa vadede üç bin yedi yüz on yedinin altında olduğu için sıkıntı yok. Uzun vade direncimin altında. Fakat üç bin yedi yüz otuz, üç bin yedi yüz elli sekiz, üç bin yedi yüz yetmiş sekiz, bakın bunlar ons altında beşinci dalganın gidebileceği yerlerdir. Buralara kadar gelmesini beklemiyorum ama ne olur ne olmaz diye her ihtimali de sizlere anlattığım için bu ihtimali de sizlere söylüyorum. Bu dirençleri dikkatle takip edeceğiz. üç bin yedi yüz on yedi eğer geçilirse üç bin yedi yüz otuz, üç bin yedi yüz elli sekiz, üç bin yedi yüz yetmiş sekiz bölgeleri önemli hale gelecektir. Ama buralar iğne olarak kalacaktır arkadaşlar. Bendeki görüntü bu şekilde ki iğne bile atmasını beklemiyorum. Yani ne olur ne olmaz. Elliott'ta böyle bir şey gördüm. Bunu da sizlere aktardım arkadaşlar. Evet, ons altındaki fikrim, düşüncem hala geçtiğimiz haftaki gibi ons altında olumluyum arkadaşlar. dört saatlik grafiğe alalım ve bu şekilde göstereyim. üç bin beş yüz yetmiş altı üç bin beş yüz elli sekiz üzerinde kaldıkça ilk hedefim üç bin yedi yüz üç, üç bin yedi yüz on yedidir. Burada gelebilecek satışlarda üç bin altı yüz altmış beş olur, üç bin altı yüz kırk sekiz bölgeleri olur. Bu bölgeler gelebilir arkadaşlar. R S I volüme baktığımda da indikatörü burada görünmüyor ama size bu bilgiyi de vereyim. Şimdi üç bin altı yüz kırk sekiz bölgesi mıknatıs gibi çekebilen bir bölgedir. Bu sebeple aşağı düşüşlerde atıyorum üç bin altı yüz yirmi üç görüldü. Hedefim buradan veya üç bin altı yüz altıdan üç bin altı yüz kırk sekiz bölgesi olacaktır. Diyelim ki yukarı yükseldi. üç bin yedi yüz üç, üç bin yedi yüz on yedi görüldü. Buradan da hedefim üç bin altı yüz kırk sekiz bölgesi olacaktır. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Kendi fikirlerimi her pazar sizlere söylüyorum değerli arkadaşlar. İşlemlerimi paylaştığım gruba gelmek için veya eğitim almanız için altın f x nokta net sitemi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol bereketli, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.